Herkes yorumlara ismini yazsın. Bekliyorum, yorumlara isminizi yazıp gelin. Hadi bakalım. Bizler de oyun oynayalım arkadaşlar sizlerle beraber. Bakalım bugün kimlerle oyun oynayacağız. Şöyle koymaya başladım. Büşra, senin isminin içinde koyayım mı?
Hayır.
Koymayayım mı?
Koyma.
Elif. Elif için koyalım o zaman. Elif için. Şöyle koymaya başladım ben. Kübra için. Selen için. Buğlem için. İsimlerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ece hoş geldin. Aleykümselam. Nasılsın? İlk gelen Ece'miz oldu. Ece. Ece, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Ece için koyacağım tekrar tekrar. İsimlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ece için. Büşra, Kübra. Hop, Ece de düştü. Hadi bakalım. Ekrana çift tıklayıp isimlerimizi yazalım arkadaşlar. Ekrana çift tıklayıp ismim çift tıklayıp ismimizi yazıyoruz. Ece. Ece ismini yaz. Sabitleyeyim seni. Sen de düştüğü için. İsmini yaz, sabitleyeceğim. Ece burada mısın? Duyuyor musun? Hop, şöyle koyacağım.
Ece. Mesajı sabitle, sabitledik. Devam edelim. Diğer arkadaşlarımız gelene kadar. Köşelere koyayım bakayım. Köşelerden tam sabitleyelim. Ondan sonra bakalım nereden düşecek. Büşra, Kübra. Büşra, Kübra da güzel oydu aslında. Evet, hadi bakalım. Hep beraber oyun oynuyoruz arkadaşlar. Çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz. Oyun oynuyoruz. Kim de düşerse onun ismini sabitliyorum. Ece. Ece de düştü. Ece'yi sabitledim. Çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Kim de düşerse ismini sabitleyeceğim. Çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz. Kurbağa denge oyunu oynuyoruz sizinle. Kim de düşerse ben rastgele buraya koyacağım. Kim de düşerse onun ismini sabitleyeceğim. Kaybeden yok arkadaşlar. Düşüren kazanıyor. İsminizi, annenizin ismini, babanızın ismini, kimin ismi olursa olsun. Herkesin ismini.
Köpeğinizin, şeyinizin, öğretmeninizin,
Evet, herkes kendi ismini yazabilir. Öğretmeniniz, sınıf arkadaşınız.
kediniz,
Herkesin ismi olabilir arkadaşlar.
evcil hayvanınız bile.
Evet. Kimde düşerse ismini sabitleyeceğim. Ebrar. Ebrar için de koyalım bir tane. Çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz. Kimde düşüyorsa onun ismini sabitleyeceğim. Şurada Ece'de olduğu gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Çift tıklayıp ismimizi yazalım. Efe, Ebrar, Melek, Zehra. Bakalım kimin ismini sabitleyeceğiz. Melin, Zehra, Ebrar, Zehroş demiş. Zehroş için de koyalım bir tane. Ebrar, Zehra. Çift tıklayıp isim yazıyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım çift tıklayıp isminizi yazalım. Ebrar tekrardan şöyle koyacağım. Zeynep. Zeynep'i de öyle koyalım. Melin. Melin için tekrar. Ebrar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz. Ahmet. Güneş. Zeynep. Çok kritik bir yerde. Ebrar Polat. Ebrar Polat da düştü. Ebrar'ı sabitledim. Tebrik ediyorum Ebrar'cığım. Abla ben geldim. Hamiyet hoş geldin. Gerçi Hamiyet değildi. İsim. Hamiyet miydi? İsim olarak hatırlayamıyorum. Devam ediyoruz. Ebrar. Çift tıklayıp ismimizi yazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ebrar. Bakalım Ebrar liderliğini koruyacak mı? Esme Furtuna demiş. Aa, okulumda aynısı var. Ne kadar güzel. Ece. Ebrar. Ebrar Polat. Çift tıklayıp isim yazalım. Ne yapıyorsun? İsim yazıyorsunuz. Ben de buraya kurbağa koyuyorum. Kimde düşerse onun ismini sabitliyorum. Katılmak istersen bize. Ebrar için. Tekrar Ebrar için. Arkadaşlar kırk altı kişi, iki beğenimiz var. Merhabalar, hoş geldin. Lütfen ekrana çift tıklayalım. Ebrar. Elif. Benim ismim de Elif. Ee, ne oyunu bu? Ne oyunu bu? İsim yazıyorsun. İsminize, yani kaç tane isminizi yazarsanız ben de o kadar kurbağa koyuyorum. Kim de düşerse de ismini sabitliyorum. Ebrar. Ebrar'cığım liderlikte kalmak istiyor. Emre. Tamam. İsminizi çift tıklayıp isim yazıyorsunuz. Çok basit arkadaşlar. Çift tıklayıp isim yazalım. Hadi bakalım.
Esma. Hoş geldiniz. Polat. O zaman söyle, söyle. Nane. Nane mi ismin? Memnun olduk Nane. Aysun. Yusuf, Yusuf. Ebrar Polat. Aysun. Çift tıklayıp isim yazalım arkadaşlar. Mekan Türmen. Mekan Türmen. Bak bir tane bile düşse düştü olarak kabul ediyorum. Mekan Türmen adı demiş. Sen de düştüğü için seni sabitliyorum. İntizam. Her isim var. Üf, neden yaptın ya abi? Mal mısınız? Anlatıyorum anlamıyorsunuz da ya. Anladık diyorsunuz. Anlamamış gibi tekrar tekrar soru soruyorsunuz ya. Ayten, Ebrar Polat. Çift tıklayıp isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Çift tıklayıp isim yazıyorsunuz. Oynadığımız oyuna siz de katılıyorsunuz. Abdülaziz, Marcan, Meryem, Zeynep, İpek, Zeynep, Zehra. Çift tıklayıp isim yazıyoruz arkadaşlar. Mina. Hoş geldiniz yeni gelenler. Abla aboneyim. Teşekkür ederim. Zeliha, Azize, Hilal, Mahir, Efe, Melike, Melike, Lisa, Mina. Aboneyim Nisanur. Nisanur teşekkür ederim. Zeynep, Nefise, Nefise. Çift tıklayıp isim yazalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Çift tıklayıp isim yazıyoruz. Ben de sizi çok seviyorum. Beyza, Mahir, Melisa, rica ederim. Tina. Hadi bakalım Zeynep, çift tıklayıp isim yazıyoruz. Elisa, Zeynep, Sina. Abone oldum abla demiş. Çok teşekkür ederim. Zeynep, Ece, Yağmur, Ayla, Zeynep hepsi için bir tane koy ablacığım. Ayla, Nedim'e. Tek tek yazarsan daha güzel olur. Zeynep, Ece, Elif, Ece. Tek tek yaz daha güzel olur ablacığım. Hadi bakalım çift tıklayıp isim yazıyoruz. Mahir, Eldar. Köşeye koyalım. Köşelerimiz, iki köşemiz boş. Hadi bakalım çift tıklayıp isim yazalım. Bakalım onuncu beğenimiz kimden gelecek arkadaşlar? Azra, Sima. Sima içinde koyduk. onuncu beğenimiz kimden gelecek? Abla okula gideceğim, öğle arası eve geldim. Mina yazar mısın? Minacığım iyi dersler canım. Mina. Abla o zaman teker teker söyle. Teker teker söyle. Pari, Mahir, Asya. Abla ben çift tıklayıp ve aboneyim. Teşekkür ederim. Zoktay, Bulem, Bulem, Zeynep, Dora, Doruk. Doruk içinde bir tane. Asya. Asya içinde koyduk. O zaman ikişer ikişer söylüyorum. Zeynep, Ece. Zeynep Ece içinde koyduk iki tane. Nazgül Afet. Perşin, hoş geldiniz. Çift tıklayalım arkadaşlar. Afet. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Mina, Zeynep. Çift tıklayıp isim yazıyoruz. Elisa, Melis, Lila, Lila, Alya, Naciye, Zeynep ve Emine bana teker teker yap. Teker teker yapamam. Hepsini bir şeyde yapıyorum. Maviş, Perşin, hoş geldiniz. Kuzey, Deniz, Yıldız, Damla. Abla telefonun markası ne? Samsung. Aleykümselam. Meli, Meli, Yusuf, Sıla, Ahmet, Ece, Darşin, Kamilya. Çift tıklayıp isim yazıyoruz arkadaşlar. Zeynep, Murat, Mert, Abla efendim. Bir tane düştü Mert'te. Bir tane bile düştü. Sabitliyorum arkadaşlar. Ekrana çift tıklayanlar kimler? Bir ben yazabilir mi? Ekrana çift tıklayanlar kimler? Ben yazsın. Ekrana kim çift tıkladı arkadaşlar? Ben yazın ekrana çift tıklayanlar. Şu an iki kişi, üç kişi. Başka kim var? Üç kişi. Ekrana da çift tıklamamışlar. Aa. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Yazın isimleri arkadaşlar. İsim yazıyorsunuz. Hadi bakalım. De- devam. Mina. İrem.
Selim, Selim, Efe, İrem, Ahmet, Ala, Yusuf, Efe, Zeynep, Petek, Aynur, Aynur, Can, Berkay, Melisa, İkra. Ben yazmayın arkadaşlar. İsminizi yazın. Aysel, Selim, Aysu, Elena, Sona, İkra, Melis, Nazlı, Mina Efe, Aysun, Selin, Zeynep. Düştü Zeynep de. Zeynep de düştü. Rica ederim. Devam edelim. Duru, Bahar, Duru, Bahar. Devam, devam, devam ediyoruz. Ahmet, Rojbin, Selena, Eda, Yusuf. Bakalım kimi sabitleyeceğiz. Pari, Pari. Nereden buluyorsun bu isimleri? Rojbin. <laughs> Vallahi nereden buluyorsun ya? Burak bir de doğru yazabilse ha. Bırak. Kübra, Mina Efe, Kesit, Melek, Aysun. Buluyorum işte. Güzel. Zehra, Melek, Şura, Eda, Arin.
Eda, Şura, Melek Efe. Oo. Melek Efe neredesin? Melek Efe'yi de bulduk. Sabitledik. Tebrik ediyorum. Elif, Zehra. Bakalım bu sefer kimi sabitleyeceğiz? Kübra, Sevim, Zeynep, Elif, Ömer, Hazar Yılmaz, Kübra, Deniz, Sevim, Fadim, Da, Datime, Datime ne be? Doğru yazın isimlerinizi arkadaşlar. Eda, Rojbin, Özge,
Ben geldim.
Ramal, Acun,
Ben geldim.
Özge. Büşra yanıma gelir misin? Yanıma gel. Yusuf Emre,
Anne.
Melisa Efe.
Anne.
Hayır sıkılma anneciğim. Ahmet.
Sıkılıyorum.
Sıkılmak yok. Muhammed, Ömer. Tek isim yazın arkadaşlar. Sefa, Büşra, Muhammed, Ömer, Raul, Raul, Muhammed, Ömer, Yağmur, Zeynep, Yağmur, Zeynep sabitliyoruz. Ekrana çift tıklayıp isim yazalım arkadaşlar. Ekrana çift tıklayıp isim yazalım. Hadi bakalım. Çift tıklamayanlar bir çift tıklasın. Çift tıklayıp isim yazıyoruz arkadaşlar. Sena Kındır demiş. Soy isim yazmanıza gerek yok. Sefa pardon. Bay bay. Rojbin. Kübra. Bulut. Bakalım. Züleyha Çevik. Nobre. Mahsun. Mert. Meryem. Luna. Zehra Ece. Aysun. Yusuf.
Kişiler Muhammed Ömer mi? Babam, Özge, annem, Sevim, Şura, ablam Duru, ben. Hepiniz için ortaya birer tane, bir tane koyuyorum. Moçu, Moçu, Abdülaziz, Nihat, Nihat. Yani benim sakarlığım da bir ele beter yani.